Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu derste sizlerle açıortay konusunu işleyeceğiz. Yeni bir konuya geçiyoruz. Geometri konusuna geçiyoruz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çocuklar, açıortay denildiği zaman ismi zaten bize her şeyi anlatıyor. Tamam mı? Diyor ki ben diyor çıktığım açıyı iki parçaya bölerim. İki eş parçaya bölerim diyor. Bakın bir açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açıortay denir. Tamam. Şimdi burada bakalım. Mesela A, B, C açının nasıl okunduğunu hatırlıyoruz değil mi? Açı nerede oluyordu? Orası ortaya geliyordu. Yani B açısının olduğu, B'de olduğu için açı A, B, C şeklinde okunabilir veya C, B, A şeklinde okunabilir. Açıyı ortaya aldığınız sürece sıkıntı yok. Buradaki BD ışını bizim açıortayımız arkadaşlar. Işın neydi? Bakın sabit bir yerden başladı sonsuza kadar gidiyor. Bu bizim açıortayımız. Yani açıortay denildiği için de şu ikisi birbirleriyle eşit olması gerekiyor. Tamam mı? Peki örnek olarak şunu verelim. Mesela 120 derecelik bir açı verilmiş olsun. Bu 120 derecelik açının açıortayı nedir denildiğinde buradan bir doğru parçası, bir ışın çizdiğimizde elde ettiğimiz 60'a 60'lık bölüm bunun ikiye bölündüğünü söyler, eş olduğunu söyler. Dolayısıyla buradaki LN de bizim için açıortay olmuş olur. Gelin şekil üzerinden biraz örneklendirelim bunları. Buradaki şekilde açıyı iki eşit parçaya bölenden istemiş bizim. Buradaki bölüm tam ortadan gördüğünüz gibi indiğinde buradaki açıları iki eş parçaya bölüyor. Tabii bu kareli zeminde verildiği zaman sıkıntı yok bizim için. Kareli zeminde biz bunları direkt ortadan bölme işlemini rahatlıkla yapabiliriz. Ama yapamayacağımız durumlarda şöyle göz kararı da yapabilirsiniz. Problem değil. Mantığını öğrenmenizi istiyorum sizden. Bakın buradan çıkan şu açı bu ikisini iki eş parçaya ayırıyor diyebiliriz. Aynı şekilde buradaki iki eş parçaya ayırdı bu iki açıyı diyebiliriz. Burada geniş açımız var bizim. Bunlar iki parçaya ayırdı diyebiliriz. Yani açının iki parçaya ayrıldığını bilmemiz yeterli açıortay için. Eş olduğunu bilmemiz yeterli. Bunları problemlerde de kullanalım gelin isterseniz. Mesela burada doğru bir açı var. Doğru açı 180 dereceydi. 180 derece olduğu için buradaki toplam 180 yapacaksa 70'i buradaysa 180'den 70'i çıkartırsınız 110 derece. 110 dereceyi de 2'ye böldüğünüz zaman 55-55 bunlar paylaşacaktır. Aynı şekilde buraya baktığınız zaman bakın buradaki açıların AA, bunların da BB olduğunu görüyorum. Çünkü aynı olduğunu aynı işaretle gösterir. Buranın tamamı 180 dereceydi. O zaman 2 tane A, 2 tane B 180 derecedir. Bunların birer tanesi bakın arkadaşlar A ile B iki parantezine alırsanız 90 derece yapar. Yani şurası 90 derece oluyormuş. Bana nereyi soruyor zaten? L, R, N. Yani buradaki açıyı soruyor 90 derece. Bunlar ben klasik olarak testlerde karşılaşacaklarınızı etkinlik olarak veriyorum ki çözümün nasıl yapıldığını bilelim. Ona göre soru çözümlerinde, testlerde bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki.
Buradaki verilen açının 90 derece olduğunu söylemiş bize. 90 derece ise bunlardan herhangi bir tanesini sormuş bize. Çok önemli değil. İkisi de eşit zaten. Şimdi arkadaşlar 90 dereceden neyi çıkartmam lazım? Benim 40 derece çıkarmam lazım. 50 derece. Burası, buraya kalan 50'dir. Toplamda 50'dir. 50'yi de 2'ye böldüğünüz zaman bulduğunuz 25 bunlardan herhangi bir tanesidir. İkisi de 25-25 paylaşıyorlar çünkü bunların. Burası açıortay olduğuna göre bakın açı yok burada dikkat ederseniz ama bir eşitlik olduğundan dolayı şunu diyebilirim. 4x artı 2 3x artı 10'a eşittir. Bunlar birbirlerine eşit olmak zorunda. Bunu bu karşıya attığınız zaman 4x eksi 3x olacaktır. Bunu karşıya gönderdiğiniz zaman da 10 eksi 2 olacaktır. Yani 4x'ten 3x çıktığı zaman x kaldı. 10'dan da 2 çıktığı zaman 8 kaldı. Yani x dediğimiz şey 8 oluyormuş. Açıları da bulabilirsin. Ya bundan sonra soru çeşitlenebilir mesela. Diyebilirdik işte TVZ açısının derecesini söyleyin bana diyebilirdi. 8 yazarsanız 4 kere 8 32, 2 daha 34 sonucunu elde edersiniz. Aynı sonucu bakın alttakinde de elde ediyorum. 3 kere 8 24, 10 daha 34, yani eşit olduğunu görmüş olduk. Burada verilenlere göre bu 120 dereceymiş. Yani şurası 120 dereceymiş. Aynı bakın biraz öncekinde 180 derecede, bunda 120 derece. AA, BB olarak düşünürseniz buradaki FBD açısını soruyor. Yani şurayı soruyor bana. 2 tane A, 2 tane B. Bana bir tane A, bir tane B'yi soruyor. 2 tanesi 120 olduğuna göre 120'yi 2'ye böldüğünüz zaman 60 bizim için bir tanesidir. Tamam. Burada verilen açıortay olduğuna göre aynısı. Bakın bunlar birbirlerine eşit. 2 çarpı A eksi 2 eşittir 3 çarpı A eksi 6. Açalım bunları. Dağıtalım yani. 2A eksi 4, 3A eksi 18. 2A'yı buraya gönderelim. Ne demiştik? Küçük büyüğün ayağına gitsin. Saygıda kusur yok. Bunu da bu tarafa gönderelim. 3A eksi 2A 18 buraya artı olarak gelir. 18 eksi 4. Yani 14 eşittir A gibi bir şeyle karşılaşırsınız. Tamam. Gördüğünüz gibi açıortay denildiği zaman dikkat etmeniz gereken şey o açının iki parçaya bölündüğü, eşitlik olduğu. Burada gördüğünüz gibi bunların eşit olduğundan dolayı biz soruyu çözebildik. İlla açı vermek zorunda değil bize. Açıortay vermesi işimizi gördü bu soru için. Tamam. Evet. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.